Dolandım geldim de Emir Dağı'ndan, dolandım geldim de Emir Dağı'ndan, üzüm yedim çalgarası bağından, asma bağından.
Efendim bugün de Emirdağ'dayız. Emirdağ'da GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeyiz. Ve Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeki fizyoterapist arkadaşımızla birlikte burada ne gibi faaliyetler veriliyor, nasıl tedaviler uygulanıyor, bunun hakkında kendisinden kısa bir bilgi alacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Tuğba, fizyoterapistim. Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde hizmet veriyorum.
Pekala Tuğba Hanım.
Ee, GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde nasıl faaliyetler veriliyor? Vatandaşlarımız hakkında bunları bilgilendirebilir misiniz? Ne gibi tedavi yöntemleri uygulanıyor?
Şöyle, biz e, bizim verdiğimiz faaliyetler aslında kas iskelet sistemi ile alakalı tüm rahatsızlıklarda bize başvurabilirler. Ne gibi? Bel fıtığı, boyun fıtığı, kanal daralması, donuk omuz, işte e, duruş bozuklukları, skolyoz, kifoz gibi rahatsızlıklarda, e, tenisçi dirseği, ondan sonra topuk dikeni gibi e, şikayetlerinde bize başvurabilirler. Bu konularda hizmet veriyoruz. Ekstra olarak e, kırık, kireçlenme, işte dizde e, menisküs yırtıkları gibi ya da pediatrik alandaki hastalarımıza ya da inmeli hastalarımıza da aynı şekilde tedavi hizmeti sunuyoruz. Burada e, sunduğumuz tedavi hizmetlerinde şu şekilde, burada GTOS terapi, backup terapi, ondan sonra bantlama, e, kupa terapisi, graston, e, tetik nokta uygulamalarını da yapıyoruz. Bu şekilde.
Pekala, GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde vatandaşlarımız geldiğinde buraya memnuniyet oranını sizlerden öğrenebilir miyiz?
Bizim de memnuniyet çok esas aldığımız bir nokta aslında. Hasta, bize gelen hastalarımız gayet memnun şekilde buradan ayrılıyorlar. İlk seansta bile onların yüzlerinin gülmesinden anlıyoruz biz memnuniyetlerini. E, şu şekilde tedavi süreleri de çok kısa olduğu için memnuniyet oranımız çok yüksek.
Mesela?
E, ortalama bizim tedavilerimiz dört beş seans sürüyor. Yani diğer tedavi şekillerine göre biz dört beş seansta e, hastayı iyileşme sağlayabiliyoruz ortalama olarak. E, bu seanslar daha düşük de olabiliyor, daha yüksek de olabiliyor. Tamamen kişiden kişiye göre, bünyeden bünyeye göre farklılık gösteriyor.
Efendim, Tuğba Hanım'a bir sorumuz daha olacak. E, konuşmalarında e, bahsetti. GTOS Terapi cihazı hakkında bilgilerimizi aldık ve dikkatimi çeken bir konu daha oldu Tuğba Hanım. Bu backup cihazı hakkında da onu da kısa bir bilgilendirebilir misiniz vatandaşlarımızı?
Şöyle backup cihazımız, şöyle backup cihazımız e, yapay zeka destekli bir cihazdır. Kişinin omurga analizini çıkartıp e, sonrasında tamamen kişiye özel tedavi programı uygulayan bir cihazımızdır. Bu bölgede bu cihazı e, kullanan tek firmayız biz aslında. E, gayet de memnuniyet oranı da çok yüksek bir cihazdır. Tamamen kişiye özel, kişinin rahatsızlığına özel bir tedavi programı uygulayan yapay zeka destekli bir cihaz.
Efendim devam edeceğiz. Ee, cihazlar başında tedavi yöntemlerini bizzat açılım olarak sizlerle paylaşacağız. Vatandaşlarımızı bilgilendireceğiz ve gerçek muayeneli, gerçek hastalarımızla bile, burada hastalarımız var. GTOS Terapi, e, Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde hastalarımızla birlikte cihazların e, ne gibi tedavi yöntemleri uyguladıklarını bizzat sizlere göstermiş olacağız.
Efendim Emirdağ'dayız dedik. GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeki röportajımıza devam ediyoruz. E, Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde bir hastamızla birlikteyiz. Metin Bey. E, efendim merhabalar.
Merhaba,
Sizi tanıyabilir miyiz?
ben Metin Güler.
Metin Bey, daha önce ön görüşmemizde daha başka hastanelerde bir tedavi yöntemi uygulandığını fakat bu tedavi yönteminin yanlış siz, e, yanlış bilgi sizi yanlış bilgilendirdiği konusunda bir bilgi aldık. E, buraya geldiniz, burayı söylediler size. Evet. E, Fizyolife, GTOS Terapi, Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde nasıl bir tedavi yöntemleri uygulandı, nasıl bir sağlıklı yaşam buldunuz?
İki ay önce boyun fıtığı teşhisi olarak bana sunuldu. Ameliyat olmam istendi. Ama ben ameliyattan vazgeçtim. Kendi memleketimde Emirdağ'da olan bu terapi merkezine geldim. Burada e, backup ve GTOS e, teknikleri uygulanarak fizyoterapist arkadaşlarımın sinir sıkışması olduğu ortaya çıktı. Yaklaşık bir beş seans e, seans aldım. Allah'a şükürler olsun, çok iyiyim. Hiçbir sıkıntım kalmadı. Çok memnunum.
Peki GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeki müşteri memnuniyeti hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi zaten buraya ilk e, müracaat eden insanlar bir ağrı için geliyor. Ama bel ağrısı, ama omurilik ağrısı, ama diz ağrısı, ama bel fıtığı, ama boyun fıtığı. Bu şekilde geliyorlar. E, ben ilk geldiğimde müthiş bir ağrı içinde geldim. İlk makineye bağladıklarında beni e, seans bitiminde e, biraz ağrıyla beraber bir rahatlama hissettim. Zaten o program e, uygulamadı arkadaşlar, fizyoterapist arkadaşlar o programı uyguladılar. Ve o programa da ben riayet ettim. Ve onların vermiş olduğu egzersizleri yani kusursuz şekilde yerine getirdim. Ameliyattan da kurtuldum. Gördüğünüz gibi sol kolum, sağ kolum hiçbir şeyim kalmadı yani. İlk defa da başıma gelmişti böyle bir şey hayatım boyunca. Hiç hasta olmadım.
Yani e, diyorsunuz ki GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nden yüzde seksen, yüzde doksan memnunum.
Yani çok mükemmel, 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 mükemmel gerçekten mükemmel. Vallahi ben yüzde yüz memnunum hepsinden, Allah razı olsun diliyorum. Yani memleketimiz için de bir şans. Bizi tanıyan insanlara da sürekli ben dışarıda da böyle hasta arkadaşlarımız veya ta, e, Avrupa'da yaşayan insanlarımız olsun. Onlara da bildirdim. Onlar da gelecekler yedinci ayda. Tedavilerini burada başlatacağız. Yüzde yüz memnunum yani.
Yani e, GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni tüm vatandaşlarımıza,
Yani sağlığıma da kavuştum. Bir kere sol tarafıma, sağ tarafıma kesinlikle, özellikle sol tarafıma kesinlikle dönemiyordum. Sol kolumu kesinlikle oynatamıyordum. Parmaklarımı açamıyordum. Müthiş bir ağrı vardı. Ne ağrı kaldı, ne sızı kaldı. Onların e, uyguladığı bu tedavi yöntemiyle de sağlığıma kavuştum. Altı seans sürdü yani. Bu bugünle beraber altı seansta kurtuldum yani. Ama tabii ki bunu kurtulurken de arkadaşların dediği, fizyoterapist arkadaşların verdiği egzersizler, onların söyledikleri hareketleri tekrar ederek Yaşantımıza idame ediyoruz. Ama ayaktayım şükür, ameliyattan kurtuldum ki yanlış bir teşhis koydular. Boyun fıtığı dediler. Ameliyat olsaydım belki boyun fıtığı belki hiç geçmeyecekti. Sinir kasılmasıymış vücudumdaki olan şey. Evet. Onu da yapay zeka makinesi zaten onu bildirdikten sonra da arkadaşlar o tedaviye yoğunlaşınca da ben de kendime geldim. Kurtuldum yani.
Pekala, sağlıklı günler diliyoruz Metin Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, e, GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeki röportajımıza devam edeceğiz ve birazdan e, GTOS Terapi makine cihazının sizlere geniş açılımlı bölümünü paylaşacağız. Hemen arkasından da backup cihazıyla alakalı yine makine başında bilgilendirmeler sizlerle birlikte olacak. Bizi izlemeye devam edin. GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde GTOS Terapi cihazı ile ilgili bilgilendirme sağlayacağımızı söyledik. Hemen geçelim şöyle cihazın başına. Hastamız da içeride, Metin Bey cihazın başında. Hemen şöyle bakalım. Fizyoterapist uzmanımız sevgili Tuğba Hanım Metin Bey'e fizyoterapist uygulamasını gerçekleştiriyor şu anda. Fizyoterapist uzmanımız sevgili Tuğba Hanım'dan hemen yaptığı işlemler hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz? Tuğba Hanım, neler yapıyoruz şimdi hastamıza, ne gibi tedavi yöntemi uyguluyoruz?
Metin Bey boyun ağrısı şikayetiyle bize başvurmuştu ilk önce. Ee, biz muayenesini yaptık. E, doktoru da boyun fıtığı teşhisi koymuş kendisine. E, şu an son seansını tamamlıyoruz. E, kendisi de gayet memnun. E, cihazımızı tanıtayım ben size. Cihazımız GTOS Terapi cihazı. Daha demin de konuştuğumuz gibi. E, bu algometre dediğimiz parçası manuel uç. Ondan sonra bu da diğer parçası. Bu da mekanik ucumuz. Öncelikle mekanik uçla e, kas boyunu geziyorum bu şekilde. O kas, o kasın biraz rahatlamasını sağlıyorum. Ardından manuel ucumla da kasın motor noktalarını uyararak kasta tamamen bir iyilik hali sağlıyorum. Tedavimiz bu şekilde.
Pekala Metin Bey, tekrardan geçmiş olsun. Sağlıklı günler diliyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Efendim, GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde GTOS Terapi cihazımızın tedavi yöntemlerini uygulamalı olarak sizlerle paylaştık. Tuğba Hanım bizlere gösterdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Hemen diğer cihazımıza, backup cihazımızın tedavi yöntemlerini paylaşacağız. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Sinem Şahin, fizyoterapistim. Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde fizyoterapist olarak görev yapmaktayım.
Evet, bize backup cihazı hakkında e, kısa bir bilgilendirme yapabilir misiniz? Nasıl bir tedavi yöntemleri uygulanıyor burada?
Tabii. E, uygulamalı olarak gösterelim. E, Ajda Hanım bel ve boyun fıtığı şikayetiyle kliniğimize başvurdu. Onun analizini gerçekleştirdik. Dediğimiz gibi backup, kişiye özel analiz ve daha sonrasında kişiye özel bir terapi e, uygulaması sağlıyor. Analizini gerçekleştirdik. Daha sonra tedavisine geçiyoruz.
Yapay zeka cihazı olarak tanımlanıyor değil mi bu cihaz?
Evet, yapay zekalı bir cihaz. Şuradan size tedavi seçeneklerini göstereyim. Ağrı e, için e, hastamız bize başvurduysa ağrı terapisi, e, kas güçlendirme, zayıf olan kaslarını güçlendirmek istiyorsak kas terapisi, e, kasları gevşetmek e, için e, biraz daha esneklik sağlamak için de derin dinamik masaj modunu seçiyoruz. Bu sayede tedavimize başlıyoruz. E, backup e, yirmi dört elektrottan oluşan bir e, altyapısı var. Buna hastamızı güzel bir şekilde omurgası kanala gelecek şekilde pozisyonluyoruz. Daha sonrasında dediğim gibi analizini yapıyoruz. Burada T E N S, E M S ve enterferansiyel akımlar uygulanıyor hastanın şikayetine göre. Bu şekilde bir tedavi yöntemi.
Bizlere gösterebilir misiniz kısaca?
Tabii. Mesela hastamız ağrı şikayetiyle başvurdu. Akut ve kronik olmasına göre de değişiyor. Ee, Bel boyun fıtığı uzun süredir olduğu için kronik. E, belinde ve boynunda olduğu için toplam seçeneğini seçiyorum. Hastamızdan ağrısının ölçüsünü istiyoruz. bir ile on arasında ağrınızı e, değerlendirecek olsanız kaç olur? sekiz. Bu şekilde başladığımızda hastamızın e, tolere edebileceği seviyede arttırıyorum bu akımı. Rahatsız ettiği yerde duruyorum. Bu şekilde otuz dakikalık bir e, tedavi uygulanıyor. Ayrıca ısı tedavisi var. Alttan bir e, sıcaklık geliyor. kırk dereceye kadar arttırabiliyoruz bu ısıyı. Böyle bir tedavi.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Ee, işinizde başarılar, sağlıklı günler diliyoruz. Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde e, bu şekilde tedavi yöntemleri uygulanıyor. yüzde seksen altı nokta beş oranında memnuniyet oranı var. Buraya gelen tüm vatandaşlarımız, tedavi amaçlı gelen tüm vatandaşlarımız e, çok memnun bir şekilde GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nden tedavisini yaptırarak ayrılmış oluyorlar. GTOS Terapi Fizyolife Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde backup cihazımız hakkında bilgilendirmeyi aldık sevgili e, fizik terapi uzmanımızdan ve burada bir hastamız var. E, efendim merhabalar, hastalığımız neydi acaba?
Boyun ağrısı şikayetiyle geldim.
Peki e, tedavi yöntemleriyle alakalı şu an kaçıncı seanstasınız ve ne gibi faydasını gördünüz?
Şu an üçüncü seanstayım. Ee, ikinci seansından sonra daha çok e, ağrılarımda azalma hissettim. Şu an iyileşme sürecindeyim.
Ee, ve rahatladığımı bayağı bir gayet bir hissediyorum. Tedaviye devam edeceğim.
Efendim bugün Emirdağ'da GTOS e, Terapi Merkezi'nde sizlerle birlikteyiz. E, dedim ya Emirdağ'da geziyoruz geziyoruz bakalım nereler var Emirdağ'da, hangi firmalarımız var, hangi hizmet veren firmalar bizlerle birlikte oluyor dedik. Ve bugün de yolumuz GTOS Terapi Merkezi'ne düştü. Sevgili Arzu Hanım var yanımda. Sevgili Arzu Hanım e, buranın hem yöneticisi hem işletmecisi hem de sağlıkla alakalı tüm bilgileri sahip olan kişi. Bakalım e, GTOS e, Terapi Merkezi'nde neler var?
GTOS Terapi Merkezi'nde fizik tedavi adına gereken her şey mevcut.
Mesela e, iğneydi, serumdu, bunları takıyor musunuz?
Evde sağlık hizmeti de vermekteyiz ayrıca. Fizik tedavi dışında evde sağlık hizmeti de vermekteyiz.
yedi yirmi dört hizmet var mı peki bunlarda? Evde sağlık hizmetlerinde?
Evde sağlıkta evet yedi yirmi dört.
Mesela insanlar hasta oldu, evde hastalığı var ama buraya kadar gelemiyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Buradan direkt olarak sizden randevu alıyorlar. Siz de eve gidip e, bu sağlıkla alakalı bilgileri onlarla paylaşıyorsunuz, onlara müdahale ediyorsunuz. Doğru mu?
Evet, aynen öyle. Telefonla bize ulaşıp evdeki hizmetlerini yapmaktayız, vermekteyiz.
Pe- pekala.
Serum
Kaç yıl oldu buraya açalı?
bir yılı aşkın süredir hizmet vermekteyiz Emirdağ'da.
Bir yılı aşkın süredir hizmet vermektesiniz. Peki eşinizle beraber mi yoksa kendiniz mi?
Eşimle birlikte yapmaktayız.
Asıl görevimiz nedir?
Hemşireyim.
Hemşire kaç yıldır?
on yedi yıldır.
on yedi yıldır, bakın on yedi yıldır e, Emirdağ Devlet Hastanesi'nde hemşire hem de görevi yapmakta kendisi. E, arkadaşlar yani usta eller dediğimiz kısım bu. E, neden usta eller dediğimiz kısım bu? Çünkü sağlık hiç yanlış hata kabul etmez. Onun için bir bilene gitmek lazım, bir bilene sormak lazım. Onun için de Emirdağ'da e, işte tabelada yazdığı gibi GTOS Terapi e, Ağrısız Yaşam Merkezi. Ağrısız Yaşam Merkezi dediği ney? Arzu Hanım'ın da bahsettiği, sizler de ekranlarda zaten görüyorsunuz bir yandan. Orada değişik makineler vardı. Onlar ne işe yarıyor? Bir tanesi mesela bir hanımefendi yatmış, e, boyun ağrısı çektiğini söyledi. Mesela o cihaz ne işe yarıyor?
Backup yapay zeka e, içeren bir e, cihazımız. Hastanın analizini yapıp tedavisini uygulamakta. Kendi cihazın içinde programlar mevcut. E, bunda ne bir türlü programlar dersek migreninden tutun, skolyoz, her türlü hastalığa, e, hastalığı tedavi edecek programlar içermekte. Kişiye özel olmakta. Kişinin e, omurgadaki problemlerini ortaya çıkarıp e, tedavisini yapmaktayız.
Peki boyun ağrısı diyor ya mesela, kaç seansta geçiyor mesela boyun ağrısı ya da hastalığa, hastalığa göre mi? E,
Evet, aynen öyle. Kişiden kişiye değişmekte. Derecesine göre değişmekte.
beş, dört beş seans söylüyoruz hastalarımıza, belirtiyoruz, bakıyoruz ikinci, üçüncü seansta değerlendirdikten sonra devam veya evet tamamdır deyip tedavimizi bitiriyoruz.
Arkadaşlar GTOS diye bir cihaz var. Ben bilmiyorum, hayatımda ilk defa gördüm desem yeridir. E, tüm böyle ağrıları falan geçiriyormuş. Efendim kasları gevşetiyormuş. Hani hep kas gevşetici kullanırız bu tarz şeylerde ama bir türlü hep geçici olur onlar aslında. Ama bu tarz GTOS e, denilen cihaz şu anda zaten GTOS Terapi Merkezi'nde mevcut Emirdağ'da, haberiniz olsun. Yani geleceksiniz mutlaka bel ağrısı e, ve boyun ağrısı, omuriliklerinizde, bu kemik ağrılarınızda bunlardan artık böyle ağrı çekmeye son. Çünkü direkt buraya geliyorsunuz. Tedavi sevgili Arzu Hanım burada, fizyoterapistler var. E, uzman ekibiyle beraber gerçekten sizlere müdahale ediyorlar. Bu GTOS e, yeni bir ürün mü yoksa daha önceden var mıydı böyle Arzu Hanım?
Evet, Emirdağ'da şu an bizim e, klinimizde bulunmakta. GTOS'la e, tetik nokta dediğimiz düğümlem, kas düğümlenmelerini çözerek hastayı rahatlatmaya çalışıyoruz. Artı backup, yapay zeka dediğimiz cihazımız da bölgede tek zaten.
Yani şu an Emirdağ'da sadece sizde mi var bu cihazlar?
Emirdağ olarak değil, Afyon bölgesinde backup olarak şu an bizde mevcut.
Ha, Afyon bölgesinde sadece sizde var.
E, Afyon bölgesinde backup şu an bizde.
Pekala, valla çok gelişmiş, modern e, çağa ayak uyduran bir e, terapi merkezindeyiz. Öncelikle onu söyleyelim. Çünkü neden? E, yapay zeka dediğimiz olay daha şurada daha yeni yeni gelişti. E, ama maşallah Emirdağ e, bu konularda e, daha hızlı desek yeridir. E, buradan da tabii bizleri izleyen gurbetçi vatandaşlarımız, Belçika'dakiler, Emirdağlı arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman e, mutlaka buraya uğrayın. E, şu anda bizleri hem televizyondan da izlemiş olabilirsiniz. Ondan dolayı Afyon Türk T V ekranlarından e, mutlaka buraya uğrayın. Hatta sizi izledik deyin ki en azından e, Arzu Hanım da bizden geldiğinizi bilsinler, olur mu? Arzu Hanım, peki e, bu e, GTOS Terapi Merkezi e, günün yirmi dört saati açık mı? Yani herhangi bir süre sınırlaması var mı? Ya da insanlar sizi aradığı zaman direkt olarak yedi yirmi dört ulaşabilecekler mi?
Evet, süre sınırlamamız yok. yedi yirmi dört saat e, hizmet vermekteyiz.
Pekala, o zaman ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, GTOS Terapi Merkezi'ne öncelikle Instagram adreslerini de söyleyeyim ben. Instagram adresi G T O S. Şuradaki yazılanın bakın GTOS, GTOS diyoruz ama GTOS diye yaz-, yazmayın sakın. E, buradaki şekilde yazın. G T O S diye yazın. E, sonrasında Emirdağ koyun. Arkasına Emirdağ diye yazın. Bu şekilde Instagram adresi ve diğer adresi de e, Facebook adresi de aynı şekilde e, GTOS yazdığınız takdirde, GTOS Emirdağ diye yazdığınız takdirde e, Facebook ve Instagram'dan da direkt olarak takip edebilir ve yapılan hizmetleri görebilirsiniz. Ve buraya nasıl ulaşacaksınız? Öncelikle onu da söyleyelim sizlere. E, sevgili Arzu Hanım'ın e, GTOS Terapi Merkezi sıfır beş yüz otuz beş yüz on dört yetmiş beş sıfır üç. İsterseniz arayabilirsiniz, isterseniz WhatsApp numarasından direkt olarak ekleyerek e, sorularınız varsa WhatsApp numarasından sorularınızı sorabilirsiniz. Ve onun haricinde de İncili Mahallesi Eskişehir Caddesi numara kırk bir A Emirdağ Afyonkarahisar'da e, iş yeri mevcut. Şu anda faal bir vaziyette ve e, gerçekten de uzman ekibiyle sizlere hizmet verdiğini e, bizler söyleyebiliriz. Çünkü biz geldik, gördük, sizin için de araştırdık. E, burada arkadaşlarımız zaten ekranda da sizler görmüşsünüzdür mutlaka. E, birebir ilgilenme var, birebir hizmet var. E, hani gidip de ya kardeşim ilgilenmediler. Peki bununla alakalı bir şey soracağım. En çok insanların merak ettiği şey ücret kısmı. Yani ücret olarak e, nasıl, çok mu yüksek fiyatlarınız ya da e, insanlara kolaylık sağlıyor musunuz ödemelerde?
Ücretlerimiz cü- çok cüzi olduğunu düşünüyorum. Çok yüksek e, miktarlar, ücretler istemiyoruz danışanlarımızdan. Gereken güzelliği yaptığımızı düşünüyorum.
İndirim var mı peki mesela gruplarıma, sağlık çalışanlarına ya da e, efendim söyleyeyim dışarıdaki memurlarımıza, işçilerimize böyle ayrım yaparak ya da ayrım değil aslında da hani grup indirimleri diyoruz mesela biz buna. Çalışanlarımıza bir indirim var mı burada?
Tabii ki öncelikle bizim hasta memnuniyetimiz çok önemli. Ücreti biz her zaman ikinci planda tutmaktayız. Hasta memnuniyetini sağladıktan sonra ücret konusunda zaten e, gerekli e, güzellikleri zaten yapmaktayız.
Pekala. Arzu Hanım'a öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Buradaki çalışan tüm arkadaşlarımızı da öyle. Arzu Hanım çok çok teşekkürler. İnşallah e, tekrardan görüşmek dileğiyle diyoruz. E, bugünlük bizden bu kadar. E, sizin söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa tabii ki de söyleyebilirsiniz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Güle güle.
Tekrar güle güle.
Pekala. Çok teşekkürler. Arkadaşlar dediğim gibi e, GTOS Terapi Merkezi'ndeydik ve e, sevgili Arzu Hanım işletme müdürü, işletme yöneticisi ve e, fizyoterapist arkadaşlarla beraber hem röportaj yaptık hem de e, buranın güzelliğini gösterdik. Sağlıklı Yaşam Merkezi'ni gösterdik. Ağrısız e, bir hayat yaşamak istiyorsanız eğer sizler de mutlaka GTOS Terapi Merkezi'ni seçmeniz gerekiyor. Çünkü ağrısız bir vatandaş yoktur zannetmiyorum. Genelde ağrı kesicilere çok yükleniyoruz bugünlerde. Ama sizler kimyevi bir şekilde davranmak yerine bence GTOS Terapi Merkezi'ne gelip bakın GTOS cihazı var, diğer e, yapay zeka cihazlar var burada. Bunlara güzelce e, muayene olun, güzelce şöyle rahatlayın, ağrılardan kurtulun diyoruz. Sizleri Emirdağ'a bekliyoruz. Emirdağ'da GTOS Terapi Merkezi'ne gelin. Bizden lütfen gördüğünüzde söyleyin. Pekala, biz Emirdağ'da firmalarımızı gezeceğiz. Afyonkarahisar'ın bucak bucak geziyoruz demiştik. E, bugün de yolumuz Emirdağ'a düştü. Yarın bakalım neredeyiz. Pekala, bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Dolandım geldim de Emir Dağı'ndan, dolandım geldim de Emir Dağı'ndan, üzüm yedim çalgarası bağından, asma bağından.